Şimdi bültenimizin başında sıcak bir gelişme aktarmıştık. İstanbul Çatalca'daki Hezarfen Havalimanı'nda uçak pistten çıktı demiştik. Haber Global muhabiri Eren Coşkundili şu anda olay yerinde. Şimdi konuya ilişkin detayları Eren'e soralım. Kolaylıklar Eren, orada son durum ne?
Sinem Danacı, o kazayı gerçekleştiren uçağın pistten çekildiğini belirtelim öncelikle ve havalimanında da sorunsuz bir şekilde yine ulaşımın sağlandığını, seferlerin sürdürüldüğünü belirtelim ki kaza saat on bir civarında gerçekleşmişti. İşte tam da önünde bulunduğumuz Hezarfen Havalimanı'nda gerçekleşmişti ki aslında e, havalimanı daha çok eğitim uçuşlarının gerçekleştirildiği bir havalimanı ve bu nedenle de küçük gövdeli uçakları siz de görüyorsunuz şu anda, küçük gövdeli uçakların eğitim için havalandığı bir E, havalimanı burası. Yine e, uçuş yapan eğitim uçağı dönüş için piste yaklaşmıştı ki bir anda bilinmeyen bir nedenle iniş takımları kırıldı ve uçak pistten çıktı. Tabii öncelikle merak edilen sorudan başlayayım. Kazada ölen ya da yaralanan olmadı. Pilot kazayı yara almadan atlattı. Durumun da tabii kuleye bildirilmesiyle ekiplere haber verildi ki uçağın iniş sırasında ön dikmesinin de kırılmış olduğunu biliyoruz. Yani bu ne anlama geliyor? Aslında o ön dikme dediğimiz şey e, uçuşun daha rahat gerçekleştirilmesi, uçağın iniş sırasında bütün ağırlığının e, alınabilmesi ve sorunsuz bir şekilde iniş gerçekleştirilmesi için ön dikme, yani ön uçuş takımları oldukça önemli. Çünkü iniş sırasındaki darbeyi tam anlamıyla emiyor ve uçağın rahat bir şekilde iniş yapmasını sağlıyor. İşte o ön dikme takımlarının kırılmasıyla da uçağın aslında gövdesinin üstüne indiğini, sert bir iniş yaptığını ve bu nedenle de pistten çıktığını görüyoruz. Şu anda da ekranlarınıza Çağrı Çalışkan getiriyor. Yine küçük gövdeli pervaneli bu uçak da yine havalanmak üzere piste çıkıyor. Yani seferlerin sorunsuz bir şekilde sürdürüldüğünü, o kazaya karışan küçük gövdeli uçağın da pistten alındığını, kaldırıldığını, çekildiğini söyleyelim. Tabii ekipler o kazanın ardından da başka türlü bir kazanın oluşmaması için de hemen önlemlerini almışlardı ki daha sonrasında o uçak pistten çekildi. Özel bir şirkete ait T C S kuyruk tescilli bir eğitim uçağının pistten çıktığını söyleyelim ve iniş yaptığı sırada da ön dikmesinin, yani ön lastiklerinin kırılmasıyla birlikte sert bir şekilde gövdesi üzerine iniş yapmış oldu. Çok sayıda ekip sevk edildi. Pilot yara almadan kurtuldu ve hava, Hezarfen Havalimanı'nda da şu anda da gördüğünüz gibi aslında genel olarak eğitim uçuşlarının yapıldığı ve birçok hava yolunun da pilotlarını eğitmek için bu havalimanı kullandığını, genel olarak küçük tipte küçük gövdeli pervaneli uçakların eğitim gördüğü, pilotların eğitim aldığı bir havalimanı burası ve o kazada saat on bir civarında o yine küçük gövdeli uçağın e, inişi sırasında gerçekleşmişti ki gövdesi üstüne inen o uçak ön kısmının, ön tekerleğinin kırılmasıyla birlikte gövdesi üstüne sert bir şekilde iniş yapmıştı. Neyse ki korkulan olmadı. Herhangi bir can kaybı ya da yaralanma yaşanmadı. Pilot e, sağ salim o uçaktan alındı. Uçaksa pistten çekildi. Seferlerin ise normal bir şekilde devam ettiğini söyleyelim.
Eğitim uçağının pistten çıkışına dair tüm detayları Eren Coşkundili'den öğrendik. Çok teşekkürler, kolaylıklar. Şimdi